İşte sınıfınızda uygulayabileceğiniz on etkili etkinlik. Ortak ilgi alanı bulma oyunu. Bu etkinliğimizde amaç çocukların ortak noktalarını keşfetmelerini ve sohbet başlatmalarını sağlamaktır. Bu etkinliğimizde çocuklar bir çember oluşturur. Sırayla kendileriyle ilgili bir şey söylerler. Örneğin, ben dondurma yemeyi çok severim. Aynı şeyi seven çocuklar ellerini kaldırır ve kısa bir sohbet eder. Çocukların kendilerini daha rahat ifade etmelerine yardımcı olur. Hikaye tamamlama oyunu. Bu etkinliğimizde amaç çocukların yaratıcı düşünme ve dinleme becerilerini geliştirmektir. Bu etkinliğimizde öğretmen bir hikayeye başlar. Örneğin, bir gün ormanda kaybolan küçük bir kedi varmış. Her çocuk sırayla bir cümle ekleyerek hikayeyi devam ettirir. Hikaye tüm çocuklar katılana kadar sürdürülür.